Yapar, şok yapar. Hiç uğraşma.
Bir dakika bir bakayım, bir dakika bir bakayım. Evet. Şu yolun bir güvenliğini alın arkadaşlar. Bir kişi orada dursun senin. Ehliyetin var mı? Var mı ehliyetin? Yok mu? Tüh. Çok önemli bir şey olmadığını gösteriyor.
Tamam.
Yine de bir hastaneye götürürüz seni. Orada filmini falan çektiririz, oldu mu?
Tamam.
Doktorum arkadaşlar. Doktorum, ambulans bekliyorum. Sıkışıklık yok şu anda.
Yok. Müdahale.
Ya. Halit sen, Halit, Halit rahat bırak. Tamam.
Ayağını açtır biraz. Yanaştır biraz. Ayağını hadi. Bir, bir, iki, üç. Kaldır. Bir, iki, üç. Geri alıyoruz.
Gel, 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 gel. Tamam. Koy başını, koy başını, koy canım.
Yavaş bırak, bırak. Bir şey var mı? Boyuna koyacağım.
Tam buradan geçerken kazaya bir şahitliğimiz oldu. Sonrasında meslek refleksi icabı durdum ve müdahale ettim. Bir tanesi ağır, orta yaralı, diğerleri hafif yaralı durumda. İnşallah Rabbim sağlıklarına kavuşturur.